Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bu melek kartlarından melek mesajları almak istiyorum. Bakalım neler diyecek bize. Bu kartları çok seviyorum. Bu kartları ee, çok seviyorum çünkü benim böyle şifalanma sürecimde destek aldığım destelerden bir tanesiydi. Rengi falan her şey çok hoşuma gidiyor. O yüzden de çok seviyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi e, siz de niyete dahil olabilmek için kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Enerjimizin yükselmesine niyet ediyorum. Melek mesajları bize tavsiyeler versin, yol göstersin istiyorum. Güncel enerjilerde aynı zamanda tabii ki de bir takım kehanetlerde de bulunabilir. E, kehanet olarak da alabilirsiniz. Zaten ben kehanet olarak hissettiğimde onu da söylerim size. Evet arkadaşlar, başlayalım. Birkaç tane kart seçeceğim. İki tane geldi. Bir tane daha aldım. Üç üç aldım. Altı tane. Şimdi bir tane, üçü burada, üçü de burada. Şöyle. Evet. Bakalım nasıl mesajlar gelecek. Şöyle direkt açayım. Keşiş, hayalci, ateş dokuzlusu. Değnek dokuzlusu. Ya bunu da şöyle açasım geldi. Bu iki tane geldi ya şöyle. Bunu böyle açasım geldi. Bu böyleydi. Bu da böyle. Evet, bakalım. Bakalım melek kartlarımız neler söylüyor. Bir imparatorla alakalı böyle derin derin düşünceler içerisindesiniz. Önce ilk gördüklerimi söyleyeyim. Nedir? Ateş beşlisi. Bu çatışma yaşadığınız birisi. Onu söyleyebilirim. Yani bir türlü orta yolu bulamadığınız birisi hakkında derin derin sessizce düşünüyorsunuz. Ya da bir şekilde size kendini düşündür, düşündürtüyor. Onu söyleyebilirim. Ateş dokuzlusu, ateş üçlüsü, yani değnek dokuzlusu, değnek üçlüsü. Bir takım alternatifleri değerlendirdiğiniz bir süreçtesiniz. Sanki bir şeyler bekliyorsunuz arkadaşlar. Gözünüz yollarda ve alanınıza sokmuyorsunuz kimseyi. E, korumacı bir e, haldesiniz. Yeni başlangıç yapmak niyetindesiniz. Burada onu görüyoruz. Joker kartımız hayalci olarak çıktı burada. İnancınızda bir sıçrama yaşayacağınız ana odaklanmışsınız. Sanki burada onu bekliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve o şey var olan mevcut durumunuzu da korumaya çalışıyorsunuz. Yani daha kötüsü olmasın en azından. Hani böyle bir mantık içerisinde.
Bir su kraliçesi, kupa kraliçesiyle yeni bir başlangıç söz konusu arkadaşlar. Eğer özellikle erkekseniz bunu söyleyebilirim. Ee, su kraliçeleri, beni dinleyen su kraliçeleri için de ayrıca yorumu yapacağım. İlk olarak gördüklerimi söylüyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi eğer siz bir kupa kraliçesiyseniz, yani duygusal yanınız daha çok gündemde olabilir. E, akrep, balık, yengeç burcu olma ihtimaliniz var arkadaşlar. E, merhametli, empatik, sabırlı, sevecen bir enerjide olabilirsiniz bu aralar. Yani duygusal bir süreçte olabilirsiniz. Ve sizin e, yeni başlangıcınız söz konusu. Onu söyleyeyim yani. Özellikle böyle gizli saklı alanınızı koruduğunuz ve kimseyle paylaşmak istemediğiniz, belki de bir nevi içeride belki de bir savaş yaptığınız, kendi içinizde bir savaş yürüttüğünüz bir konuyla alakalı pes etmediğiniz, yarattığınızı koruduğunuz bir durumla alakalı yeni bir başlangıç söz konusu ve gerçekten duygularınızı tatmin edeceğini söyleyebilirim. Sanki istediğiniz bir başlangıç e, görünüyor fakat e, bu şöyle bir sürecin ardından gelecek olabilir. Böyle derin derin içe kapanıp derin derin düşündüğünüz, sessizleştiğiniz, e, bir takım araştırmalar yaptığınız, ruhsal öğretiler aldığınız ya da verdiğiniz, kendinizi keşfettiğiniz bir sürecin ardından gelecekmiş gibi görünüyor. Bu bir süreç. Hemen başlayacak demiyorum çünkü burada majör arkana kartları var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Aşk konusunda bir imparatorluğu kupa kraliçesinin hikayesi var sanki burada. Ee, eğer imparator sizseniz ve kendi içinizde çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Özellikle arkadaşlar organize, organize etmeniz gereken konularla alakalı. E, liderlik gerektiren konularla alakalı. Yani bir şekilde bir şeyleri yoluna koymakla alakalı sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Sosyal koşullar sizin durumunuzu ve harekete geçmenizi çok fazla engelliyor olabilir. E, birçok rakiple e, uğraşıyor olabilirsiniz. Başkalarıyla anlaşmazlık yaşıyor olabilirsiniz. Kendi otoritenize uygulamak hususunda. Bu konuyla alakalı içe çekilmeniz ve derin derin düşünmeniz size tavsiye ediliyor ki böyle bir sürece girdiğinizde söyleyebilirim. Burada bir farkındalık kazandığınız bir süreci görüyorum. Güncel enerjilerde melek kartımız bize bunu söylüyor. Bolluk size gelecek arkadaşlar. Bakın her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Evet, burada çıkan da zaten uzun vadeli planlar daha çok. Ya da uzun vadede gerçekleşmesi beklenen durumlar diyebilirim. Evet, ya böyle heyecanınızı tetikleyecek, tekrardan duygusal açıdan dengeye getirecek bir durum. E, hatta gücünüzü tekrardan elinize alacağınız bir süreç, adeta bir imparator gibi.
Bir süreç sanki sizi bekliyor ama biraz zamanı var. Üçlü bir vade söz konusu olabilir. Üçlü ya da dokuz bir vade içerisinde, özellikle üçlü vade, üç ay, üç hafta, üç gün içerisinde arkadaşlar hayatınızda olumlu gelişmeler olabilir. Beklediğiniz bir haber alabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ve e, hayatsal alanınızda yeni başlangıç burada görüyorum. Zaten daha önce de haftalık açılımınıza da baktığımda bunu görmüştüm. Bu aralar bunu sık sık görüyoruz. E, burada bir güç kazanma süreciniz var ama e, zamana yayılmış. Öyle hemen çat diye olacak diye bir durum yok. Onu da belirteyim. Burada neler yapmalısınız ona bakalım. Öncelikle sessizce meditasyon yapmalısınız arkadaşlar. Biraz zamana yaymalısınız. Her neyse söz konusu durum. Ya da şu anda yapmanız gerekenlerden bahsediyorum. Ruhsal öğretiler edinebilirsiniz. Kendinizi keşfedin. Kendinizi keşfetmeye çalışın. Kendi içinize dönün diyor kartlarımız, melek kartlarımız. Pes etme dedi. Yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. Bu süreçte sana gerekenler bunlar. Yani e, çok fazla yol kat ettim. Bu yoldan artık dön dönüş yok. Ve yarattığını koru diyor. Ne oluşturuyorsan onun arkasında dur. Onu terk etme. Terk etme zamanı değil. Yeni bir başlangıç söz konusu çünkü. Yeniden bir şeyler başlayacak diyor. İnançlı bir sıçrama yaşayacaksın. İnancını kaybetmiş olabilirsin, yitirmiş olabilirsin ama inançlı bir sıçrama yaşayacaksın. Hayallerini takip etmeye devam et. Beklenmedik fırsatlar gelebilir dedi. Rakiplerin olabilir. Can sıkıcı detaylarla uğraşıyor olabilirsin. Başkalarıyla anlaşmazlık yaşıyor olabilirsin. Ama burada imparator sensin. Bunu bil. Hayatın imparator sensin. Hayatının tahtına otur. Organizasyon ve mantık yeteneklerini kullan. Kuruluş ve disiplin e, konularına e, önem ver. Liderlik etmesini de bil dedi kartlarımız. Devam ediyorum. Evet, bir bolluk seni bekliyor. Yani bunu göreceksin üçlü bir vade içerisinde, bunu söylüyor kartlarımız. Biraz sabırlı olmalısın. Uzun vadeli planlar yapmayı ihmal etme. Her ne gelecekse de onunla alakalı da daha başka konularla da alakalı uzun vadeli planlar yap ki e, devamı gelsin. Burada İlişkileriniz yeni bir seviyeye taşınacak olabilir. Sezgilerinize güvenmeniz tavsiye ediliyor. Özellikle ilişkiler söz konusuysa, hatta burada bir su, su kraliçesi, kupa kraliçesi söz konusuysa belki sizin e, dişil yanınız da olabilir, bilemiyorum. Bu konuyla alakalı da yani se- sezgisel, duygusal yanınızla alakalı e, kendinize güvenmenizi tavsiye ediliyor. Zaten kendine güven daha önce de vurgu yaptı ama duygusal alanda da kendinize güvenebilirsiniz. Yani o alan da sağlam. Hani duyguları genelde sağlam bulmazlar, riskli bulurlar ama duygusal atılımlar yapabilirsiniz. Burada Öyle bir konu çıktı. Kendinize ve başkalarınıza özen gösterin. Ee, her türlü olabilir bu. Fiziki, ruhsal, her türlü olabilir arkadaşlar. Çevresel de olabilir. Evet, size söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler butonundan maddi destekte de bulunabilirsiniz. Elimden geldiğince videolar paylaşmaya çalışıyorum. Devamlılık sağlansın istiyorum. Umarım kanal hak ettiği alana taşınacaktır. Taşınmaya da devam ediyor zaten. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.